İlk sorumuzda virgüllerden hangisinin yanlış kullanıldığını sormuş bize. Enver Paşa, kimileri onu vatanı uğruna canını hiçe sayan büyük komutan ve devlet adamı olarak kabul eder. Şimdi kabul eder yüklem. Kabul eden kim? Kimileri. Özne. O zaman buradaki virgül niye kullanıldı? Yüklemden uzak düşen özneyi ayırmak için kullanıldı. Doğru mu? Doğru. A'ya attım. Devam edelim. Kimileri de aldığı kararların Osmanlı'nın yıkımına, yüz binlerce şehit vermemize ve nihayetinde dinmeyen acılara neden olduğunu savunur. Aldığı kararların neden olduğunu. Kararların ne? Tamlayan. Ben bir tamlamanın arasına virgül koyabilir miyim? Koyamam. Burada eğer bir tane daha tamlayan olsaydı o zaman virgül koyabilirdim. Ama tek bir tamlayan olduğu için neden olduğu da bunun tamlananı, kararların neden olduğu, kapının kolu, öyle düşünün. Ben tamlayanla tamlanan arasına virgül koyamam. Bu yüzden Bursa yanlış. Peki hocam burada niye virgül var? 3'te de virgül koymuş. Çünkü burada Osmanlı'nın yıkımına yüz binlerce şehit vermemize, bakın başka şeyleri ayırıyor. Eş görevli sözcükleri ayırıyor. Dolaylı tümleçleri ayırıyor. Neye? Osmanlı'nın yıkımına. Neye? Yüz binlerce şehit vermemize. Ve nihayetinde dinmeyen acılara. Bunları ayırmak için tabii ki virgül kullanmak zorunda. Ama kararların kelimesinden sonra başka bir tamlayan olmadığı için virgül kullanamaz. Bu yüzden 2 yanlış. 3'ü de attım şimdi. 4'e bakın. Enver Paşa'nın attığı her adımın, şimdi bakın yine tamlayan. Yaptığı her hamlenin, bu ne? Bu da tamlayan. İki tane tamlayanı birbirinden ayırmak için virgül kullanabilir. Tam da biraz önce bahsettiğimiz şey buydu zaten. Devam edelim. Günümüzdeki birçok tarihçi onun yeterince düşünmeden zarf fiilden sonra virgül koymuş. Bir tane daha zarf fiil olması lazım o zaman. Kendine olmasını gerektiğinden daha fazla güvenerek, diğer zarf fiilim de burada. O zaman buradaki zarf fiil doğru. Cevap Bursa. Kitap için lütfen açıklamadaki linke tıklayın.